Kanalıma hoş geldiniz canlar. Bugün E T S iki oynayacağız arkadaşlar. Kırk ayak aracımızla Kirkenes maden haritasındayız dostlar. Aracımızı bu sefer sarı yaptım. Böyle cırtlak sarı, bildiğiniz düz bir sarı. Ee, modun haricinde arkadaşlar lastiklerini, orijinal modun lastiklerini kullanmadım. Farklı jant e, modu indirdim, onu kullandım. İsteyenlere bu jant modunu verebilirim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu aracın e, şey yok, linki yok. Yani belki bir sonraki sürümde güncelleyebilirler aracı. Onun haricinde ne zaman çıkacak? Hani bu sürümde herhangi bir güncelleme yapılacak mı veya linki tekrar verecekler mi bilmiyorum. Belki artık bir ellide, yani bir sonraki güncellemede belki aracı güncelleyebilirler. O da güzel olur güncellerlerse. Bakacağız duruma göre. Yani aracın modu yok ama jant lastiklerin modunu verebilirim arkadaşlar. Şöyle hemen haritamızı şöyle bir açalım. Madenden çıkacağız. Şurada bir dinlenme yerine gideceğiz arkadaşlar. Bakalım aracımız nasıl çıkacak? Çıkabilecek mi? Evet. Evet arkadaşlar, şöyle camımızı da açtık. Körüklerimizi kaldıralım. Baba ne varmış lan orada öyle? Arkasında zaten o niye inip kalkıyor lan böyle? Saman yüklü arkadaşlar. Dingilleri kaldıram dedim ama kalkmıyor lan bu. Neyse. İçi de boş ha. <laughs> Oğlum iki ile zor çıkıyor lan. Biz altı vites olanı aldık herhalde ya arkadaşlar. Şanzımanı altı vites olanı aldık büyük ihtimalle. Bakalım bu şanzıman bizi biraz zorlayacak gibi ama.
Evet arkadaşlar, arkasında yıllar utansın. Aman hocam aman. Ne oluyor lan, dur. Sakin. Alışkanlık. <laughs> Alışkanlık olmuş oradan öyle geçmesi. Abi yürüyen yürüyen bir faciasın sen ya. Sürünen bir <laughs> faciasın. Burada sürtmesin de. Bu bizi yokuşlarda bayağı zorlayacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle bire falan düşeceğiz yani. Bakalım, şu anlık sıkıntı yok gibi. Yemiyor, yemiyor. Oğlum altı vitesli tır mı olur zaten? Ana arkadaşlar şey yok lan. Bak şu an fark ettim ha. Bu klimanın olduğu yerlerin altı gözüküyor lan. Allah Allah. E burada da var. Ana bazı yerlerden dışarıları gözüküyor. Niye öyle? Az daha çarpıyorduk ha. Şöyle dışından kullanacağım bu sefer ya. Hiç önümüzü görmüyoruz ha. Jettir baba.
Arkadaşlar araba hakkını veriyor. Araba değil bu oğlum. Kırk ayak ya. Aman abi aman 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 aman. Ey yavrum. Ne oluyor lan? Arkadaşlar nazara geldik ha. Çok hızlı gidiyoruz oğlum ya. Arkadaşlar çok keskin virajlar. Gazlamaya devam. Uf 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 uf. Vallahi biz uçacağız bugün ama bakalım hadi hayırlısı. Abi şu ara gaz çekerek vites değiştirmesi var ya. Yani hiçbir şey değişmem ya. Hele bir de böyle kurt egzoz varsa mükemmel oluyor abi. Evet canlar, emanetimiz zaten orada. Oğlum biz var üf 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 üf. Abi biz bir yerde patlayacağız bugün ama bakalım. Sen nasıl bir retardarsın ya. Arkadaşlar bu egzoz patlatıyor ha bak. Oğlum bu araba buralarda böyle kullanılmaz ya. Vallahi yazık ya. Acıdım şu an ya.
Ama yapacak bir şey yok. Bununla bir otobanda şimdi arkadaşlar bir jete kalkacağız. Jete kalkmadan olmaz bununla. Atı sürttü. Oğlum mükemmel değil mi ya? Arkadaşlar böyle bir arabanız olsa hiç işe bir şey çıkmayacaksınız buna ya. Kapının önüne yatıracağım bunu. Arada bir geleceksin, marşına basacaksın. Sesini dinleyeceğim böyle bir. Tamam ya, daha ne isteyebilirsin ki? Hiç sürmeye gerek yok ya. Ses marşa bas yeter. Ya biz de mükemmeliz ha. Şu vites değiştirme konusunda bir yani bir başyapıtız ya.
Arkadaşlar bu aracın deviri, sesi o kadar uyumlu ki sadece sesle alakası yok yani. Adamlar gerçekten çok güzel yapmış. Aranızda bunu bu, e, modu alamayanlar var biliyorum. Ki yeni güncellemede tekrar yayınlayabilirler. Yani link çökmüş. Kimse de linki yenilememiş. Belki ilerleyen zamanlarda tekrardan buna bir çare bulabilirler diye umuyorum yani. Çünkü çok güzel bir mod olmuş gerçekten. Bu aracı kullanırken hiç bıkmıyorum abi, yemin ederim. Evet arkadaşlar, şöyle bir jete kalkmadan olmaz. Bu nasıl bir dönüş lan öyle? <laughs> Biraz sert oldu. Ama araba gidiyor abi ya, yemin ederim. Aslında ses gidiyor san-, sandırıyor ama gidiyor ya. Ben, bence gidiyor yani. Çok riskli, çok riskli. Of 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 of. Ama gezer güzel yırttık ha. <laughs> Oğlum deli gibi sürüyoruz ha. <laughs> Yaz abicim, hak ettim, yemin ederim hak ettim ya. Uf, ya bu sefer böyle bir şey olacağı belliydi.
Uf, nasıl heyecanlandım ha. Arkadaki adama ne oldu acaba ya? Devam yaşıyor. <laughs> Jettir baba. Oğlum ne, ne nasıl hareketler bunlar ya? Arkadaşlar bunlar mükemmeliz ya. Yemin ederim destekleyin beni ya. Sülo, sülo. Üf ya, keşke gelmeseydik. <laughs> Ama maalesef geldik arkadaşlar. Buraya kükreyen aslanımı, kükreyen kaplanımı, vahşi doğanın tek liderini şuraya bir yere bırakacağız şimdi. Alın tedavi, yemin ederim tedavi ya. Evet canım, seni buralara bırakmak istemiyorum ama maalesef yolun sonu geldi. Evet arkadaşlar, şöyle şeyde kapamayacağım. Ses kükresin abi, böyle arkadan bir böyle gürül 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 kükresin. Evet arkadaşlar, Bu tarz içeriklerin gelmesi için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Oynamamı istediğiniz e, mod varsa yorum, e, yorumlarda belirtin arkadaşlar. Videoya güzel bir beğeni gelirse bu tarz içerikler devam edecek. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşürüz. Ama çok bir sonraki videom dedim. <laughs> Sonra görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi davranın ve kendinizi hiç üzmeyin. Ve hoşça kalın.